Okan iyi akşamlar.
İyi akşamlar. Daha kamerayı takamadılar. <laughs> Anasına bak şunun.
Son gelen dehşet.
<laughs> Ne var?
İyi akşamlar Okan Bey.
<laughs> Ne oldu?
Ne gülüyorsunuz?
Sakinleşmişsin.
Absürt bir durum mu var? Garip, garip mi geliyor şu an?
Okan,
Özgür nereden bağlanıyorsun?
Okan, Türkiye'ye selamlar, Tibet'ten bağlanıyorum.
Ben yürekten bağlanıyorum. <laughs>
<laughs> Salak.
Zeki Bey'le ilgili bir araştırma yaptım Okan ve kendimi Tibet'te buldum. Çünkü Zeki Bey'in Buda'ya olan merakını araştırdım. Tibet'e gelip bu insanları buldum. Kendileri burada.
Ya bunlar bizim öfkeli kalabalık değil mi?
Evet Okan Bey, uzaktan da olsa tanıdınız diyeceğim size. Acaba çok mu abartmış olacağım?
Ne oldu? Saçlarını mı kestirdin? Kadın çorabı mı taktın?
İkisi karışık buralarda moda böyle. Okan Bey, bizdeki beyin hayranıydık. Buradan onu da kendisini görüyorum. Kendim de şaşırıyorum bu duruma. Baktık ki o Buda'yı seviyormuş.
Evet.
Biz de hayranı olduğumuz için ta anamı da götürdüm.
Ananı da mı götürdün?
Hindistan'a kadar gittik. Fakat oralarda aç kaldık. Oralarda inek, öküz, kutsal hayvanmış, yenmiyormuş. Anam Buda'yı ararken dedi ki bu da mı başımıza gelecekti dedi.
Ne kadar esprili tipler, evet.
Dedim ki ana ne kadar kötü espri yaptın. Suçu onun üstüne attım.
Yalan vallahi Okan Bey, Allah belamı versin, böyle bir şey demedim yani.
O yanındaki kim yanındaki?
He?
Vallahi bu Dalai Lama'nın kızı.
<laughs> Evet. Okan Bey, bizim buralarda çok sinirimiz bozuldu. Hindistan'da öküzü kesince peşimize düştüler. Tibet'e kadar kaçtık. Ben orada kendi iç yolculuğumu da çıkmış bulundum. Yani iki türlü masraf. Keşişin birine gittim Okan Bey. Dedim, keşişin birine gittim.
Nereye gitti?
Dedim ki kendimi arıyorum. Dedi ki ceplerine bak. Sinirlendim tabii, olay çıktı.
Ama o huzurunu kaybetme. O huzurunu kaybetme. Bütün Türk sosyetesi, bütün... Aa, gördük, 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 gördük.
He, bunu da eklettim.
Biz de biliyorsun moda şimdi medyada, zenginler arasında filan herkes gidiyor. Bir sakinleşip dönüyorlar.
He.
Böyle dönüyor herkes böyle.
Ya onu da işte ona da sinirlendim. Adama nasıl rahatlayacağım diyorum.
O ne altındaki ya?
Adama nasıl rahatlayacağım diyorum.
Altındaki ne?
Bana böyle diyor, böyle rahatlarsın diyor.
Kutsalı yere koyma.
Nasıl, öyle rahatlayamadın mı sen?
Yok, bana ters geldi bu. Adam uçarsın dedik keşiş. Fakat anamgil onunla şeye gitti.
Nereye?
Çok memnun kaldım, çok yani.
Ne? <laughs>
Ne? Anam çok rahatlamış döndü manastırdan. <laughs> Duyduğuma göre keşiş 70 yıldır dağdaymış. Tek başına.
Okan Bey o bütün huzurunu benden çıkarttı vallahi.